Arkadaşlar bugün Tom oynayacağız.
32. Zaten açmış bu. Ha ha ha. <gasps> 33 yaşına girdi. Kayıtta mıyız? Tamam. Ağzına yemek at diyor, tamam. Bu arada şunun rengi mordu. Geri mor yapalım. Ben bundan rahatsız oldum. Buz yedirelim mi? Şimdi arkadaşlar buzla şey karıştıracağız. Buz ve dondurmayı karıştıracağız. İkisi de soğuk sonuçta. Karıştırdığımızda böyle bir karışım ortaya çıkıyor. Bunu içereceğiz Tom'a ve garip garip şeyler olacak büyük ihtimal. Aa, sipsiyah oldu ekran. Çık. Şimdi biz Tom'a ne yapalım? Bu arada iPhone'dan oynuyorum arkadaşlar. Yeni telefon hayırlı olsun deyin. iPhone'dan oynuyorum. iPhone. Telefon. Ne yapıyorsun be? Uç. Mutluluğu doldurmamız gerekiyor. Şunun bir tuvaleti var herhalde, bunun bir yapsın. Bak oyuna girmiyorum, tamam mı abi? Çok fazla değişiklik oluyor, anladın mı? Bak bundan şikayetçiyim ben. Şimdi bir karakteri bir değiştirelim bak.
Diyoruz ki her yeri kapatmış.
Ben hepsini aldım zaten.
Vallahi. Mert teşekkür ederiz.
Şunu alayım. Ne oldu?
Allah'ını seversen peygamberim.
Dot.
Hayır, her yeri kapatmış. Vallahi şuraya oturuyorsun.
Tamam.
Buyurun beyefendiler.
Şimdi arkadaşlar
Bak ben şarkı buldum.
biz şunu bir açalım. Biz şimdi sizinle beraber bir Tom'la oyun oynayalım en iyisi. Tom'un canı sıkılmış. Biraz oyun oynamak istiyormuş daha doğrusu. Ama bugün oyun oynayacağız. Şöyle müzik yaptım. Müzik yaptı. Şimdi arkadaşlar buradan bir çıkalım biz. Burada salak salak videolar izliyorlar. Her yerde ses var. Ne yeter artık? Şimdi bu
Öne geç.
böyle. Biraz basket oynayalım arkadaşlar. Sesini açalım biraz. Biraz açtım.
Bak sen bana ben süreceğim.
Bir. Bak bu bir.
Nasıl? Sen
Atamıyorum ki ya. Sıkıldım. Şimdi.
Ondan geriye say.
Nasıl ya?
Ondan geriye say.
Ananas. Onun. Ben de düştüm arkadaşlar. Şimdi biraz Tom'a kombi yapalım. Bisküvi olalım. Bisküvi olalım biraz.
İlk önce ben yapayım.
Tom'un normal kürkünü alalım.
Çekilsin şöyle. Şöyle
Bisküvici kıyafetimiz var değil mi bizim şu an? Set var, göremiyoruz.
Hani bak böyle sürtüyorlardı sonra ondan yapamıyorum.
Şimdi bisküvici gözlüğü. Şunu
Bırakıyordu ya. Şuradaki bak.
parlak bunu alalım. Göz, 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 göz. Göz, hipnotik gözler. Uzaylı gözleri. Bak ben bunu daha yeni almıştım. Kar tanesi gözler. Şapka. Aşçı şapkası. Bence gayet bisküvici olduk.
Ay görmüyor bile beni. Bak video durduracağım. Bana gelecek sonra oy oy deyince sana gelecek.
Bence gayet bisküvici olduk arkadaşlar. Şu gözlüğü, bisküvici gözlüğü gibi bir şey bulabilirsek arkadaşlar. Şey bulabiliriz aslında. Arayalım.
Bak suyu deyince bak şöyle yap.
Ağzımıza sıçayım sizin. Şimdi güneşli güneş gözlüğü falan. Tam da bir bisküvici olacak bence. Öyle söyleyeyim. Kaldıralım bunu. Bence gayet güzel oldu.
Bok gibi yaptık.
Kıyafet aldık.
Ya bulamıyoruz bak.
Şapka aldık.
Buldum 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 buldum.
Göz seçtik. Kürk zaten tamam.
Buldum.
Böyle iyi.
Bak ben böyle yaptım.
Böyle iyi. Bence tam bir bisküvici olduk arkadaşlar.
Böyle yapacağım, tamam mı? Ben böyle geleceğim videoda duracağım. Hayır hayır hayır. Bak şöyle yapacağız. Böyle
Biraz Tom'a içecek yapalım. Leziz karışımlar. İç.
Böyle yaptım.
Ne oluyor lan?
Sen kafanı
Tom'a garip şeyler oluyor şu an.
böyle.
Kaç dakika olduğunu gösteriyor mu ki burada?
Dur ben kendim.
Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? Biraz dünya turuna çıkalım.
Dur dur. Dur ben böyle yapıyorum, sen de böyle gel.
Şunu al. Kumlu plaj. Wow. Deni özelliğimiz var.
Böyle yaptım. Hemen arkaya git.
Uçak yarışına da gidebiliriz.
Dur dur bakalım.
Büyülü ormandan altın taç.
Ben böyle yaptım, sen de böyle geriden gel. Ben başla.
Ne olmuş buna?
Böyle.
Tamam. Tek şeyde kombide tek gözlük almadık. Göz rengi seçtik. Kürk yapmadık. Bence kürk yap, altın taç. Oo, bak ben bunu beğendim. Şimdi tekrardan bir kombi mi yapsak? Kombinizde kombin biraz uyumlu şeyler yapalım. Ben en son uzaylı takımı yapmıştım. Tekrardan uzaylı yapacağız. Şimdi uzaylı kıyafeti arıyorum. Ya da itfaiyeci olalım. İtfaiyeci üniforması, itfaiyeci şapkası. Onların hepsi bende vardı arkadaşlar. Seç, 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 seç. İtfaiyeci, itfaiyeci kaskı. Gözlük, öylesine bir gözlük alalım. Öylesine bir gözlük arıyorum şu an. Şeker gözlük, ne arıyorsun? Renkli güneş gözlüğü alalım. Çünkü biz bir cyborg. Tamam. Aldık bütün eşyaları. Yandex Portal, Yandex.com TR. Onun sesini kısın. Şimdi 65 mutluluk. Şöyle. Şöyle. Go. Attık onu. Şunlara bir bakalım. Papağanımız var. Bunumuz var. Bunumuz var. Robotumuz var. Ben şu eski fareye döneyim. Alalım. Şöyle bu du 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 du. Aldık. O papağanı alalım. Papağanı. Papağanı alalım. Şimdi biraz oyun oynayalım.
Şöyle Ben diğer gözümü.
Şimdi Tom buz olacak. Tamam. Tuvalete girelim mi? Dört. Şimdi ne yapacağız? Au. Au, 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 au. Dur, itfaiyeci olmak için gözlerimizi değiştirelim.
Kedi gözleri olsun. Yemek yediren biraz. Acıkmış Tom. Şimdi arkadaşlar ben çok güzel bir karışım yapacağım. Soğanla arkadaşlar sarımsak, aynı sarımsak ananı. Çoraplar kaygan düşüyorum. Soğanla çok güzel bir karışım olan havucu karıştıracağım. Yaptık şu an. Bak. Önümde bakın duruyor. Bak kamera olsa açarım da bak. Şu an içeceğim bak. İçireceğim şu an bunu. İçti. Bakalım ne olacak. Ve kamera ters döndü arkadaşlar. Şu an telefonu ters döndürdüm.
Oo tamam.
Yine 33.
Tatile daha çok var.
Neyse. Bunlar yapamaz.
Sikeyim.
Vallahi yapamaz.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.